Ermenistan Dışişleri Bakanı Ayvazyan'ın Karabağ'ı ziyaret etmesine tepki gösteren Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, "Bizi kışkırtmak mı istiyorlar? Demir yumruğun yerinde olduğunu unutmasınlar. Benzer bir adım tekrarlanırsa cevabımız çok sert olacaktır," dedi. Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev, ekonomi kurmayları ile düzenlediği 2020 yılına ilişkin değerlendirme toplantısında Ermenistan Dışişleri Bakanı Ayvazyan'ın Dağlık Karabağ, Azerbaycan'ın izni olmaksızın yaptığı ziyarete tepki gösterdi. Rusya'nın arabuluculuğunda ilişkilerin normalleştirilmesi için adımların atıldığını belirten Aliyev şunları söyledi. Peki, ilişkiler normalleşecekse böyle provokatif ziyaretlere ne gerek var? Ne göstermek istiyorlar? Bizi kışkırtmak mı istiyorlar? Bu tip adımların onlara pahalıya mal olduğunu unutmasınlar. Bu nedenle tüm ziyaretler durdurulmalıdır. Bizim iznimiz olmadan Uluslararası Kızıl Haç Örgütü dışında hiçbir yabancı kuruluş ve vatandaş oraya gidemez. Ermenistan Dışişleri Bakanı, sen kimsin ki oraya gidiyorsun? Uyarıyoruz. Benzer bir adım tekrarlanırsa cevabımız çok sert olacak. İlk defa Dışişleri Bakanlığımız aracılığıyla onları uyardık. Bundan sonra uyarı farklı şekilde verilecektir. Karabağ'da 44 gün süren savaşın ardından Rusya'nın arabuluculuğuyla sağlanan ateşkeste yeni bir evreye geçilmiş gözüküyor. İlk aşamada Azerbaycan'ın 7 il ve Şuşa şehrini yeniden alması ve Rus askerlerinin Dağlık Karabağ sahasına konuşlanması sağlandı. Bununla birlikte Laçin koridoru da Rusların kontrolünde artık. Ve şimdi 9 maddelik ateşkeste daha zor bir aşamaya geçildi. Buna göre 5 yıllık bir süreyi kapsayan ateşkes anlaşmasının kalıcı ve nihai bir anlaşmaya dönüşüp dönüşmeyeceğini belirleyecek olan kritik süreç başladı. Anlaşmadan önce Rusya'nın Dağlık Karabağ'da doğrudan herhangi bir askeri gücü bulunmuyordu. Oysa Kremlin'in son dönemdeki hamlelerine bakıldığında kendi hinterlandında kabul ettiği çatışma bölgelerinde askeri gücüyle yer alıyordu. Şimdi başardılar ve ciddi bir güç intikal ettirerek sahadaki etki kapasitesini artırdılar. Böylece anlaşmanın sürdürülebilirliği ve güvenliği açısından en önemli rolü elde ettiler. Hatırlamak gerekirse anlaşmanın 4. maddesinde Rusya Federasyonu Barış Gücü'nün görev süresi 5 yıl olup taraflardan hiçbirinin bu hükmün yürürlüğünün sona ermesinden 6 ay önce beyanda bulunmaması halinde sonraki 5 yıllık dönemler için kendiliğinden uzar demektedir. Yani mesela Azerbaycan veya Ermenistan'dan herhangi biri bundan 4 yıl sonra Rus askeri varlığını istemiyorum demezse bir 5 yıl daha mevcut etki kapasitesi devam edecek. Bir de tabi Nahçıvan koridoru meselesi var. Oranın da geçiş kontrolü Ruslarda olacağı için olası bir istememe durumunun bu koridorla ilgili ilerleyişini de etkileyeceğini dikkatten çıkarmamak gerekiyor.
Anlaşmaya yönelik bu ikinci evrede Dağlık Karabağ'daki belirsizlik ve çözümsüzlüğün devam etmesi Ermenistan'daki kin ve düşmanlığı besleyebilir. Ve orta vadede bu ateşkesi yeni bir karşı strateji için zaman kazanma aracına dönüştürmeleri ihtimali belirecektir. 2 gün önce Ermenistan Dışişleri Bakanı Ara Ayvazyan, Dağlık Karabağ'daki sözde mevkidaşını ziyaret etti. Azerbaycan Dışişleri buna tepki gösterdi, yasa dışı dedi. Haklılar, çünkü burası da Azerbaycan toprağıdır. Peki örneğin kim diyor bunu? Daha geçen ayki basın toplantısında Putin söylüyor ve şöyle diyor: Dağlık Karabağ uluslararası hukuka göre Azerbaycan toprağıdır. Bu açıdan Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev'in işgalden kurtarılan Karabağ topraklarında ulaşım ağını genişletme, şehirleri hızla dışarıya açma yönünde aldığı kararlar yerindedir. Örneğin Şuşa kentinin Azerbaycan'ın kültür başkenti ilan edilmesi ve Fuzuli iline bir uluslararası havalimanı yapma kararı Zengilan ve Kelbecer'e kadar uzanmalıdır. Sovyetler döneminde Şuşa'ya çoğunlukla Laçin koridorundan gitmek gerekiyordu. Şimdi yeni bir yol inşa edilecek ve ülke dışından gelen kişi ve heyetler Şuşa'ya buradan intikal edebilecek. Zira Şuşa kenti sadece Karabağ sorunu açısından değil, Azerbaycan tarihi ve kimliği düşünüldüğünde büyük bir hazinenin en ciddi izlerine sahiptir. Bu arada 2021 yılının Azerbaycan'da Nizami Gencevi yılı ilan edildiğini belirtmiş olalım. İç politik arayışla kamufle edilmiş bir içeriden müdahale senaryosuyla karşı karşıyayız. Atlantik ekseni 2023 öncesi son bir müdahaleye daha hazırlanıyor. Bu hareketlenmeler, organizasyonlar, ortaklıklar, çirkinlikler, çirkeflikler bu müdahalenin son hazırlıkları. Kale kapılarını içeriden açmaya, ülkeyi savunmasız bırakmaya, bu amaçla direnç adalarını aşındırmaya, Türkiye'nin yüksek değerlerini, itibarını kırmaya yönelik son derece akıllıca hazırlanmış bir çalışmayla karşı karşıyayız. 21. yüzyıl bize çok büyük fırsat kapıları açtı. Bize yeniden tarih yapma, coğrafya biçimlendirme gücünü verdi. Türkiye o kapılardan girdi. Hızlı, kararlı, akıl dolu jeopolitik atılımlarla 20 yıl önce hayal bile edemeyeceğimiz bir yere ulaştırdı. Küresel düzenin sarsılması, gücün Atlantik'ten dağılması dünyayı yeni bir kurtuluşa götürüyor. Biz ne olursak olalım bu kurtuluş gerçekleşecek ama biz varız, var olacağız, yeni bir güç alanı inşa edeceğiz diyoruz. Bunda ısrarlıyız ve bunu başaracağız. Dışarıdan kuşatma, içeriden durdurma senaryolarının tamamı doğru okuyoruz. Türkiye bunların tamamının üstesinden gelecek ve 2021'de dünyayı çok daha fazla şaşırtacak. Bu ülkeye, bu coğrafyaya ait olan, bize ait olan her şeyi üstün tutan, bu topraklardan beslenen, buradan kendine ve dünyaya bakan herkesin, tarihin bu en kritik kavşağında büyük ideali omuzlaması lazım. Çünkü kaybetmemiz bir yüzyıl daha uyutulmamız anlamına gelecek. Onlar bunun için uğraşıyor. Biz de bütün imparatorluklar çağını, birikimini, iddiasını, aklını bugüne taşıyoruz. Onlar meydan okuyorsa biz de meydan okuyoruz. Tovuz saldırısı Ermenistan için çok planlı bir yeni işgal. Arkasındaki güç ve sermaye çevreleri içinse enerji jeopolitiği açısından iyi hesaplanmış bir girişimdi.
Ermenistan nasılsa Azerbaycan bir şey yapamıyor diyerek bir çok uluslu ihale aldı. Arkasındakiler de nasılsa Azerbaycan harekete geçemez diye enerji denklemini kolayca değiştireceklerini düşündü. Onlara göre enerji jeopolitiğinde sarsıcı değişimler olacak, bu arada Erivan'da kazanacaktı. İşin niteliği itibariyle Irak ve Suriye'de PKK ve DAEŞ'e yüklenen rol Kafkaslar'da Ermenistan'a yüklenmişti. Tovuz büyük hesabın başlangıcıydı. Devamı gelecekti, geldi de. Erivan yönetimi ardı ardına görünüşte nedensiz saldırılara başladı. İşgal bölgelerini genişletilecek, Azerbaycan köşeye sıkıştırılacak, belli ajandalara mahkum edilecekti. Onlar 30 yıllık ezberle bu işe girişmişlerdi. Ancak o 30 yılın bittiğini düşünemediler. Saldırılardan hemen sonra Türkiye ile Azerbaycan'ın başlattığı ortak askeri tatbikatlar artık ezberlerin Kafkasya'da da bittiğinin ilanı oldu. Türkiye, Irak'ta, Suriye'de, Doğu Akdeniz'de ezberleri bozmuştu ve bozuyordu. Şimdi o dinamik akıl Güney Kafkasya'da da ezberleri bozacaktı, öyle de oldu. Ermenistan'ın son saldırılarına Azerbaycan beklenmedik ölçekte güçlü bir operasyonla cevap verdi. Erivan'ın arkasındaki bütün ülkeleri, enerji jeopolitiğini değiştirmeye çalışan ülke ve güçleri şok eden bir durum oldu bu. Beklemiyorlardı, olamaz diyorlardı. Ama Azerbaycan dirildi. Kafkasların en güçlü ülkesi olarak kendini hissettirdi. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev cesur ve kararlı duruşuyla inanılmaz bir liderlik ortaya koydu. Şimdi Ermenistan 30 yıldır yaptığı şeye yine devam ediyor. Hala Azerbaycan'a saldırıyor. Hala Azerbaycan şehirlerini, sivilleri hedef alıyor. Gence ve füzelerle vurulan onlarca kilometre içerideki kentler savaş alanı değil. Ermenistan ve Azerbaycan şehirleri savaş alanı değil. Azerbaycan sadece kendi meşru topraklarında operasyon yapıyor. Yani Azerbaycan operasyon, Ermenistan savaş yürütüyor.